Arkadaşlar hepinize merhaba. Genel kontenjanlar tabii ki önemli olacak. Üniversitelerin o yılki kontenjan değişimleri, kendi içerisindeki değişimleri de taban puanlarının azalmasında veya yükselmesinde, sıralamaların oluşumunda etkili olacaktır. Y K S iki bin yirmi beşte yığılma oldu mu? Evet oldu. Eşit ağırlıkta da oldu, sözelde de oldu, sayısalda da oldu ama önemli olan bu yığılmanın nerede olduğu. Sizlere şimdi kısaca örnekler vereceğim arkadaşlar. Tabii ki taban sıralamalar ve puanlar da buna göre oluşacaktır. Tabii buna bağlı olarak da tercih aralıklarımız bazı puan aralıklarında sürprize açık olacak şekilde daha geniş tutmakta fayda var. Bununla ilgili videomda gelecek. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Şöyle açıklayalım. Şimdi sayısala bakalım. dört yüz yetmiş puan ve üzerinde iki bin yirmi dörtte yirmi beş bin küsur öğrenci var. iki bin yirmi beşte yirmi dokuz bin küsur öğrenci var. Yani dört yüz yetmiş ve üzerinde bu yıl geçen seneye göre efendim dört bin aday fazla. Peki bu dört bin adayın üçü nerede toplanmış biliyor muyuz? dört yüz yetmiş ve dört yüz doksan arasında üç bin fazlalık var. Yani bu sene neyi söyleyebiliriz? Bu aralıkta kapatan üniversitelerde bu fazlalık dolayısıyla taban puanlarını arttırmaya başlayacaktır. Ama ilginç olan şu, üst tarafa çıktıkça beş yüz elli ve üzerinde geçen yıla göre yüz beş adayın az olduğunu, beş yüz otuz ve beş yüz elli arasında iki yüz otuz altı adayın az olduğunu, dolayısıyla beş yüz otuz ve üzeri ile kapatan, taban puanı ile kapatan üniversitelerde ben bu yıl taban puanının sayısalda bir miktar düşüşe geçeceğini görüyorum. beş yüz on beş yüz otuz hemen hemen aynı arkadaşlar geçen seneye göre. E, iki bin yirmi dörtte dört bin yedi yüz elli sekiz aday, bu yıl beş bin yüz elli bir aday, hemen hemen taban puanı o aralıkta aynı olacaktır. dört yüz doksan beş yüz on puan aralığında geçen sene kapatan üniversitelere göre işte artık taban puanlarının biz yavaş yavaş arttığını göreceğiz. Daha da aşağılara indiğimizde taban puanlarının daha da yükseleceğini biz şahit olacağız. Onları tek tek sizlerle paylaşacağım. Eşit ağırlıkta yine şu sayılarla başlayalım arkadaşlar. üç yüz elli puan üstü. iki bin yirmi dörtte yüz yirmi altı bin küsur aday var. Bu yıl yüz yirmi beş bin küsur aday var. Bakın sayılar aynı arkadaşlar ama bunlar nerede toplanmış? Bir miktar düşüşler olacağını görüyorum ama nereye kadar? beş yüz elli ve üzeri geçen seneye göre bir aday eksik arkadaşlar, dört. Efendim beş yüz otuz beş yüz ellide düşüş var. yetmiş beşe elli dört. beş yüz on beş yüz otuz yine düşüş var. Nereye kadar bu düşüş devam ediyor? E, efendim dört yüz otuz dört yüz elli puan aralığında yine geçen yıla göre iki bin yüz yirmi dokuz düşüş var. Ama dengelemeye başlıyor. Nerede? dört yüz on dört yüz otuz puan aralığında hemen hemen düşüşler biraz daha azalıyor ve artışa nerede geçiyor arkadaşlar? İşte bu noktada biz taban puanlarının yükselmeye başlayacağını göreceğiz. Bu noktaya kadar taban puanlarının yukarıdan aşağıya gittikçe e, biraz daha düşüşün azalacağını ama düşeceğini e, görebiliyorum arkadaşlar. üç yüz doksan dört yüz on e, hemen hemen aynı dedik ve artık artış başlıyor. Nerede? üç yüz yetmiş üç yüz doksan puan aralığında bakın bu yıl bin altı yüz elli altı adayın fazla olduğunu, üç yüz elli üç yüz yetmiş puan aralığında geçen yıla göre yine bin altı yüz adayın fazla olduğunu e, görebiliyoruz ve bir noktaya kadar yine taban puanlarının arttığına şahit olacağız eşit ağırlıkta. Sözel puanların yılsal dağılımına baktığımızda yine çok ilginç bir tablo görüyoruz diğerlerinden farklı olarak. Daha büyük puan düşüşleri ben sözelde bekliyorum arkadaşlar. Özellikle iki bin yirmi üçe göre üç yüz otuz ve üstü olan adayların geçen sene üç yüz otuz ve daha üzerinde taban puanıyla kapatmış olan üniversitelerin yaklaşık yirmi puana varan düşüşler görebileceğini ben şimdiden söylüyorum. Yani o yüzden üç yüz otuz ve üstündeki adayların biraz daha rahat olmasında fayda var diye düşünüyorum. Tercihlerimizi nasıl yapmalıyız? Önemli bilgiler sizlerle olacak. E, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.